Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın yeni bölüm fragmanını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, on Ocak'ta yayınlanacak yirmi yedinci bölüm fragmanı bu akşam yayınlandı. Tabii ki ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Kalp Yarası ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.